Videoda hoş geldiniz. Bugün sizinle bak hepsinin ilk bölümündeyiz.
Abi bak abi.
Ee, tamam başlıyor başlıyor. Yanımda Ege var.
Abi ortaya dinle beni tablet.
Merhaba.
Bak. Ben cim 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 gidiyorum.
Beni takip et. Şurada maden var, orada çok şey var. Gel.
Uuu, neredesin?
Arkandayım.
Hı?
Bak şu Steve olan.
Şite.
Ekmek var elimde. Gel. Aa gidiyorlar gidiyorlar.
Ekmek,
Kaç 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 kaç.
ekmek, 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 benim, benim tabletimi dedi.
Kaç kaç adamlar gidiyorlar. Ege videodayız.
Hadi abi şu, şu videoyu bir tekrar yapalım.
Bir şey olmaz.
Abi ya ben merhaba diyecektim. Şimdi ben doktor, abi o benim keseceğim.
Evet, tamam tamam.
Huu, pardon. Huu. Şimdi don, don. Ben seni donu alacağım sana. Huu.
Adam geliyor.
Bak abi.
Adam var.
Sana don vereceğim don.
Kılıcın var mı?
Ne vereceğim sana?
Gel arkandayım salak. Arkandayım. Arkandayım. Gitme. Sen gitme.
Hadi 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 kaçak kaçak buradan. Bu buraya gitmedim. Başka bir yerde ortada bir işi var mı? Orada uzun yer.
Var. Var.
Nereye gidiyor?
Bana kılıç ver, öldürür.
Ee, evet. Bir tane kaydım var. Şeyimi veriyorum. Woohoo!
Hmm, bakayım. Oy oy bir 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 bir
Abi bana don vereceğim.
Ver.
Ay don. Dur dur dur. Abi o. Abi onu değil mi?
Verme. Benim yemeğim var, verme. Abi çok güçsüz ya. Hadi gel ses var.
Dur dur dur. Ne, yine şöyle yapacağım. Ama ama. Tamam.
Abi ben düştüm.
Abi hadi. Hadi. Hadi bir şey varsa ayak.
Gel gel, kaçak adam geliyor adam. Şu an adamlar çok güçlüdür.
Oo koş. E, benim demir pantolonum var ya.
Ee, ee.
Benim demir pantolonum var. Dur dur.
Hadi. Aa, hadi doğru. Hadi arkaya doğru gidelim.
Beni takip et.
Hadi mı?
Şurada chest olacak.
Ne?
Chest olacak.
Kes mi?
Ha, ben chest'teyim.
Hayır, yine de kes. Dik dik kes.
O iyi şey çıktı.
Ama bana
Bak bu kadar şey çıktı. Sana da vereyim mi?
bana bana demir var.
Gel arkandayım. Arkandayım diyorum sana.
Ben ortaya gidiyorum.
Ya arkandayım diyorum. Arkandayım.
Ben
Chestler dolmadı dolmadı.
ortaya ortaya koyayım.
Dakikası yazıyor. Dakikası yazıyor. Kaç dakika var? Daha var Ege. İki dakika. Aa, adam var. Adam var.
Oh, oh. Abi ya benim kulübe gitti.
Kore ya adam var dedim ya, gel buraya dedim, adam gelir.
Bana ne? Benim suçumdan oynamıyorum. Oynamıyorum. Beni koysaydın.
Arkadaşlar abone olmayı sevi unutmayın. Like atarsanız sevinirim. Ege like atmayın. Ege
Ben aşağıdaki ne ne ne.
oynarsanız sevinirim.